Ne buyuruyordu Allah? Ey Adem oğlu, ben size şeytana ibadet etmeyin. Şeytan sizin apaçık düşmanınızdır diye ahdetmedim mi? Şeytan sizi bataklıklara götürüyor. Şeytan sizi kendisiyle beraber cehenneme sürüklüyor. Şeytanın adımlarına uymayın. Şeytana uyarsanız huzurunuz kaçar. Şeytana uyarsanız dalalet içerisinde bir hayat yaşarsınız. Şeytana uyarsanız onun adımlarına uyduğunuz takdirde sizleri farklı kötü mecralara sürükleyerek götürür şeytan. Kötü arkadaşlar edindirir size. Kötü ortamlara sürükler sizi. Şeytana uymayın diye ahdetmedim mi diyecek Allah. Ahdetmedi mi Allah? Defaatlarca kez Kur'an'da geçiyor. Şeytana uymayın, onun adımlarına uymayın. Onun adımlarını uyarsanız zinaya düşersiniz. Allah'ın sakın ha o ne kötü bir yoldur, ona yaklaşmayın dediği zinayı yaptırır size. İçki ve kumar haramdır buyurmuştu Allah. Şeytan aranızda düşmanlık var etmek için, sizi Allah'ın yolundan alıkoymak için içkiyi ve kumarı sizlere sevdirir, sizleri Allah'ın dosdoğru olan sırat-ı müstakim yolundan alıkoymak için. Öyleyse kardeşlerim, bunca ayetler bize seslenirken biz hala neden kulak vermeyiz? Gerçekten anlaşılır bir durum değil. Yahu kendimizi hesaba çekelim. Ahirete döndükten sonra, bu hayattan göçtükten sonra bir daha döneceğimiz bu dünya hayatı bir daha var mıdır? Bu fırsat bir daha gelecek mi kardeşler? Öyleyse bu fırsatı neden şeytanın eline bırakıyoruz? Gelin iradelerimizi bir sorgulayalım. Allah'tan korkalım. Yarınımızı bir gözden geçirelim. Şeytan düşmanımız ise onu düşmanımız bilelim. Onun sevdiği adımları atmayalım. Sevdiği amelleri yapmayalım.